Herkese merhaba. Serpil'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesli börek tarifini hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir börek tarifi. Muhteşem oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Öncelikle karıştırma kabına iki su bardak ılık sütü alıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şekeri karıştırma kabına aldım. Daha sonra bir paket kuru mayayı da karıştırma kabına aldıktan sonra bir çırpıcıyla şeker, tuz, maya eriyene kadar karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız, birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verirseniz çok memnun olurum. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde karıştırma kabına alıyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. dört buçuk su bardağı un yeterli geldi. Hamurumuzu yoğurduk. İstediğimiz kıvamı elde ettik. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur elde etmedik. Yumuşak bir hamur elde ettik. Sağını solunu toparladıktan sonra jelatinle üzerini kapatıyorum. E, poşet de olabilir. Oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra toplamda beş orta boy patates kullandım. Patatesleri haşladım. Daha sonra bir çatal yardımıyla eziyorum.
Hepsini güzelce eziyorum. Ezdikten sonra elimle yoğuruyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum içerisine ve yoğurmaya devam ediyorum. Bir filcan süt kullandım ben. Önce yarısını döküp yoğuruyorum. Daha sonra yarısını ilave edeceğim. Sütün tamamını döktükten sonra tekrar yoğuruyorum. Bir buçuk su bardağı kaşar kullandım. Daha sonra kaşarımızı da içerisine alıp yoğurma işlemine devam ediyorum. Bütün harcımız birbirine özleşene kadar yoğuruyorum. Daha sonra üç eşit parçaya getiriyorum hepsini. Eldivenlere yapıştığında elimizi birazcık suya batırırsak daha iyi olacaktır. Elimi birazcık suya batırdım. Daha sonra gördüğünüz gibi yapışma olmadı. Daha kolaylık oldu. Hepsini eşit parçaya getirdikten sonra hamurumuz mayalandı. Elimi yağa batırıp hamurun havasını alıyorum önce. Daha sonra tezgaha az yağ döküp tezgahıma alacağım hamuru.
Burada da toparlıyorum. Daha sonra üç eşit parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi hepsini eşit bir şekilde bezeler haline getireceğim. Hepsini eşit parçaya getirdikten sonra elimi yağa batırıp tezgahıma biraz da yağ sürüp elimle açıyorum. Merdane veya oklava kullanmamıza gerek yok. Hamurumuz yumuşak olduğu için elimizle de çok rahat açılıyor. Daha sonra hazırladığımız iç harcı bezemizin ortasına koyup kapatıyorum. Sıkı sıkı kapatmamız gerekiyor açılmaması için. Daha sonra ters çeviriyorum. Bütün hamurlarımızda aynı işlemi yapıyorum. Gerçekten de dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Açıklama bölümünde malzeme listesinin tamamı olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz.
Daha sonra tezgahıma tekrar birazcık daha yağ aldıktan sonra hamurumu tezgahımda birazcık açıyorum. Fırın tepsisine yağlı kağıt serip üzerine koyuyorum. iki tane yumurtanın sarısı iki yemek kaşığı sütle karıştırıp bir fırça yardımıyla çöreğimizin üzerine sürüyorum. Daha sonra çatalla şekil veriyorum. Yaklaşık yüz doksan derecedeki fırında otuz dakika pişirdim. Bu fırına göre değişkenlik olacaktır. Kontrollü bir şekilde pişirirsek daha iyi olacaktır. Benim çöreğim çıktı. Üzerini tereyağı ile yağlıyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Muhteşem oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.